Orta Doğu'nun kralı denmiş. Musa, ooo, yeni ünvanlar kazanıyorsun. Ee, Avşa'nın Avşa'nın e, Avşa'nın emiri, Avşa emiri Musa Yıldız.
A abi hayırlı olsun. Emiri.
Peki geldik buraya. Lucas Perri. Dünden beri trendde, Google'da trendde. Ben de Galatasaray'a yeni panter dedim.
Evet.
Şimdi Alper, e, Lucas Perri'yi beğendim. Yani biraz baktım böyle raporlarına vesairesine. Burada bir işte galeri yapılmış. Galatasaray'ın veliahtını Taffarel önerdi. Galatasaray'a yeni kaleci Taffarel Lucas Perri'yi önermiş. Taffarel'den kendisi gibi Brezilyalı bir isim olan Botafogo, Botafogo'da forma giyen Lucas Perri ismi önerisi geldi vesaire denmiş. Burada işte oyuncuyla ilgili bazı bilgiler veriyor. Perri bir dönem Crystal Palace forması da giymiş arkadaşlar. Ee, kaç yaşında? yirmi beş yaşında, genç diyebiliriz. Kaleciler rahat otuz dört otuz beş yaşına kadar oynadıkları için on sene Galatasaray kalesini korur. İyi çıkarsa. beş milyon euro bonservis bedeli var. Ben Galatasaray isterse bunun altıya yediye çıkacağını düşünüyorum. Sağ ayaklı bir kaleci Alper.
Çok daha yüksek.
Bu sezon altmış yedi maça çıkmış. elli iki gol yemiş. yirmi sekiz, e, maçta da temiz, yani clean sheet yapmış galiba yanlış anlamadıysam.
Evet.
E, şimdi şöyle yaklaşmak lazım bu ma-, meseleye. Ben şunu çok sağlam kaynaklardan duydum. bir artı bir kontrat yapacak Galatasaray Muslera'yla. Onun yanına ikinci kaleciyi de yabancı koyarsan bu sıkıntı.
Evet.
Bence, e, Lucas Perri'yi de değerlendirelim. Musa sen de değerlendir ama, e, Altay Bayındır mı Lucas Perri mi? Bunu da konuşalım.
Abi bir tercihim varsa tabii ki Lucas Perri.
Evet.
Altay Bayındır değil yani hiçbir şekilde. Altay Bayındır defosu olan bir kaleci. Eee, Altay Bay-, Altay Bayındır birebirlerde büyüme yapamayan bir kaleci. Açı kapa-, kapatamayan bir kaleci. Eee, ama çizgide, e, yetenekli bir kaleci. Şimdi, e, Lucas Perri daha farklı bir profil. Şimdi, e, tabii ki Brezilya'dan gelmesi, e, oyun başlatması falan çok iyi. Şimdi Galatasaray'ın Muslera'dan sonra yapacağı hamle şu olmalı. Bakınız profil olarak. Bir kere çizgide birebir de Muslera kadar güven vermesi lazım ama ayaklarının da Muslera'dan daha iyi olması lazım. Hani illa bir Iñaki Peña, e, seviyesi olacak şart değil. E, çünkü Iñaki Peña, evet, Iñaki Peña daha tamam artık Barcelona'da özellikle Atletico Madrid maçından sonra daha formayı bırakmasın diye düşünüyorum.
Tam sana bunu söyleyecektim yani.
E, o artık oldu orada. Yani Barcelona'da oldu diye düşünüyorum. E, hani o profilde olmasa bile şimdi şöyle de bir olay var. Taffarel bu oyuncuyu eğer doğruysa ki doğrudur paylaşıyoruz. Lucas Perri'yi Galatasaray'a öneriyor ama Taffarel nerede şu anda?
Taffarel Liverpool'da Alisson'un, evet, Alisson'un kaleci antrenörü.
Liverpool'da.
Liverpool'un kaleci antrenörü. Peki Taffarel, e, Lucas Perri'yi neden Liverpool'a önermedi? Galatasaray'a önerdi. Lucas Perri'nin, e, Premier Lig'de Crystal Palace'a geldi, geri döndü. Neden Premier Lig'de kalamadı? Önce bunları tartışmak lazım. Çünkü Galatasaray gidip de, e, Uruguay'dan almadı Muslera'yı. Muslera Serie A'dan geldi. Hani oradaki rekabet sayısı farklı. Oradaki kaleciden beklenen konsantrasyon seviyesi farklı ve or, or, e, Serie A'daki antrenman kalitesi farklı. E, o yüzden, e, Galatasaray böyle bir hamle yapması lazım. Ben altı yedi milyon euro olduğunu da düşünmüyorum. Yani, e, şu anda Lucas Perri çok büyük ihtimalle çift haneli bir rakama çıkar diye düşünüyorum abi. Brezilya'dan eğer Türkiye'ye direkt gelecekse.
Yani, e, Muslera'nın devam edeceği senaryoda da ikinci kaleci Türk olmak zorunda zaten.
Lüks. Evet.
Musa sen ne dersin?
Yani yüzde yüz de ama orada e, Muslera'dan sonrası Lucas Perri ve Altay ya da kimse hayır demez bence mesela. Yani iki, iki oyuncu da Galatasaray'ın e, kale sorununu çözer diye düşünüyorum. Yani katılır mısınız bilmiyorum. Bu arada mesela e, Alper'e de özelden şunu sormak istiyorum. E, Livakovic'i beğeniyor mu mesela?
O zaman özelden sor.
Livakovic
Yaz. Buradan özelden yaz. WhatsApp'tan yaz. Özelden sormak istiyorum.
Alper'e WhatsApp'tan yürüyor bu. Yani Livakovic mesela Altay, Altay'ın
Ha, Er-, Alper bloklamadı. WhatsApp'tan sana yürüyecek.
A, A,
Hayret, Alper gülmedi ya.
Alper
Abi yani <chuckles> ben so-, ikiniz aynı anda konuştunuz. Musa abiye odaklandım. Kusura bakmayın abi.
yani Livakovic'i beğeniyor musun? Yani Altay bence sanki hani biz Altay'ın hakkını yemişiz gibime geldi. Yani Altay Livakovic'ten bence daha iyi gibime geliyor.
Yok.
Katılır mısın?
Ya, ben, ben, ben Liv-, Livakovic'i daha çok beğeniyorum. Belli konsantrasyon hataları yaşıyor ama mesela altı tane gol yedi Nordsjælland'dan. Ee, ama iki tane de çok net gol pozisyonu çıkardı mesela. Ee, evet, e, şöyle de söyleyeyim. Hani verilen, e, fiyat performansa baktığımız zaman, e, Fenerbahçe doğru bir hamle yapmadı. Yani Altay'ı elinde tutsaydı kendileri açısından çok daha iyi, iyi olurdu. Ama Li-, e, Livakovic biraz daha, e, fundamentally çok daha doğru bir kaleci. E, Muslera ile kıyaslanacak seviyede değil. Yani şu anda form grafiği çünkü çok kıyaslandı, e, Fenerbahçeliler tarafından. Ben Altay'ı ikinci kaleci olarak, e, hani çok doğru bir, e, kaleci bulmuyorum abi, kusura bakmayın. Çok fazla Altay'ı beğenen bir, e, beğenen bir şey değilim. Altay'ın menajeri kimse?
Onana'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum ben yalnız. Onana'yla kıyaslasana.
Yok. Ya o, Onana şöyle abi, adaptasyon sorunu yaşıyor. Onana bence Avrupa'nın en iyi.
Abi o nasıl bir sorun ya? Her maç hatalı gol yiyor ya.
Ama evet abi doğru söylüyorsun ama, e, yani, e, son maçta yediği gol evet biraz terste yakalandı. Chelsea maçını izledim mi bilmiyorum. E, Parker gerçek.
E bizim maçta O frikik.
Ya bizim maçlar fiyaskoydu abi. Fiyaskoydu. İkinci gol fiyasko özellikle. Hadi ilk maçta duvarı kurduramadı çok iyi. Barajı kurduramadı ama yani ikinci, ikinci yediği gol, e, üçüncü lig seviyesinde bir gol. E, gerçekten de çok kötü. E, o yüzden hani Erik ten Hag basın toplantısında eski öğrencisi olan Hakim Ziyech'i övdü bayağı ama hani orada tamam Hakim Ziyech de, e, içeri ters bir top attı. Yememesi gereken bir kaleciydi. Normal şartlar altında abi, e, Altay'ın formayı alması lazımdı Man United'dan ama şimdi o kadar çok baskı yaptı ki yönetime Onana'yı getirmek için Erik ten Hag, o da tükürdüğünü yalamak istemiyor. Bir de işin o kısmı var.
Evet Musa, sen bu konuda bir ekleme yapacak mısın?
Yok, Alper güzel özetledi zaten ama ya ben Livakovic'i yani bir kere o az önce bahsettiği hikaye var ya, sanki e, kaleci karşı karşıya pozisyonlarda çok fazla defoları var. Hani e, Altay çok güzel kapatıyor. Mesela e, işte e, atıyorum Icardi Altay'la karşı karşıya kalsın, ben bir tedirgin oluyorum ama işte Livakovic sanki orada küçülüyormuş gibi <laughs> geldi bana, bilmiyorum.
Peki. E, Alper, programa e, renk kattın, kalite kattın. Çok teşekkür ediyorum. E, Musa Yıldız'ı da zaten arkadaşlar e, biliyorsunuz programları beraber yapıyoruz.
Estağfurullah abi. Ben
Kendisine takıyor.
üç yüz beğeniyi geçtik mi? üç yüz beğeniyi.
Yok, yüz yetmiş beşte kaldık. Sen kişi başı yüz beğeni istemiştin. üç bin beğeni olması gerekiyordu.
Tamam, benim yüz beğenim var orada. Siz alamamışsınız işte. <laughs> Öyle bir şey.
<laughs> Tabii. Evet arkadaşlar. Başa, aynı şey gibi yani. Başarılara ortak şey veya başarılar onun sayesinde, başarısızlık Musa Yıldız ortalıkta yok.
Bizim abi.
Ama buna rağmen Alper'le biz teşekkür ederiz Musa Yıldız'a. Ee, Alper Şahin'in kanalına abone olalım. Derin Haber'e, Futbol Muhabbeti'ne, bizim network'e abone olalım arkadaşlar. Ee, bu hatırlatmayı yaparak müsaade istiyoruz. Ee, yine akşam ve yarınki yayınlarda karşınızda olacağız. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.